Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam birlikte Afyon Çimento incelemesi yapacağız. Bunun için öncelikle temel analizden, ardından da teknik analizden faydalanacağız. Şimdi temel analize incelememize başlayalım. Afyon Çimento firmasının yer aldığı sektörde on üç firma var. Bu firmalarda son günlerde kayda değer fiyat artışları yaşandı. Fakat bu fiyat artışları henüz Afyon Çimento'ya yansımış değil. Bunun yanın, bununla birlikte Afyon Çimento'nun rasyoları, yani temel göstergeleri, fiyat kazanç oranı, piyasa değeri defter değeri oranı, öz sermaye karlılık oranı gibi oranları maalesef istenen düzeyde değil. Sektör ortalamasına yakın olsa da henüz bunu yakalayabilmiş değil arkadaşlar. Tek bir göstergesi daha pozitif, bu da borçluluk durumu. Borçluluk durumu arkadaşlar kendi ortalaması ve sanayi ortalamasının altında. Bu da şirket için artı bir değer. Şimdi arkadaşlar teknik analize devam edelim. Grafiğimizi açıyoruz arkadaşlar. Öncelikle hızlıca bir yıllık, aylık, haftalık, günlük şekilde göz atıyoruz. Bunu niçin yapıyoruz arkadaşlar? Herhangi bir formasyon, herhangi bir oluşum, herhangi bir desen var mı? Bunu yakalayabilmemiz için bu bize kolaylık sağlayacak. Aylığı açtığımızda arkadaşlar şu şekilde iki farklı tepe var ama ikinci tepe biraz daha düşmüş, bunu görüyoruz. Haftalığa geldiğimizde şu şekilde bir oluşum var. Şurada hafif bir yükselme trendi var gibi. Günlüğe geldiğimizde de arkadaşlar burada logaritmik ölçeği lineere çeviriyoruz. Kısa süreli günlükte lineer ölçeği, haftalık, aylık, yıllıkta da logaritmik ölçeği kullanıyoruz. Şurada bir yükselme olmuş. Şurada ise arkadaşlar sıkışmaya benzer bir durum var. Yani tam yatay olmamakla birlikte yataya yakın bir seyir. Şimdi tekrar geri dönelim arkadaşlar. Aylık grafiğimizi açtığımızda şuradaki yeşil çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayı temsil ediyor. Kırmızı çizgi ise elli günlük hareketli ortalamayı gösteriyor. yirmi günlük hareketli ortalamanın elli günlük hareketli ortalamanın üstünde yer alması olumlu bir gösterge. Yani kısa süreli ortalama, hareketli ortalama uzun süreli hareketli ortalamanın üzerinde yer almalı. Fiyat grafiği ise hepsinin üzerinde yer almalı. Burada bu sağlanmış. Yani şurada bir kesişim olmuş. bir Haziran itibariyle yirmi günlük ortalama yukarı atmış kendini. elli günlük ortalamanın üstüne atmış. Şimdi burada arkadaşlar şunu şu şekilde düzeltirsek daha iyi olacak. Aylıkta logaritmik şu şekilde yukarı atmış. Değişen bir şey olmadı. Grafik biraz değişti sadece arkadaşlar. Haftalığa geliyoruz. Haftalıkta da gene benzer şekilde yirmi günlük hareketli ortalama elli günlük hareketli ortalamanın üstünde. Fiyat grafiği ise ikisinin de üzerinde. Son olarak günlüğe geldiğimizde grafiğimizi tekrar lineer hale getiriyoruz arkadaşlar. Burada da Yeşil çizgi yani yirmi günlük hareketli ortalama kırmızı çizginin yani elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Şurayı biraz büyüttüğümüzde fiyatın hepsinin üzerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nere, paralel neredeyse teğet şekilde yirmi günlük hareketli ortalama. Hatta şurada arkadaşlar bir aşağı kırmış. yirmi günlük hareketli ortalamanın altına düşmüş. Ama burada elli günlük hareketli ortalama bir destek gibi davranıp onu yukarı devam etmesine yardımcı olmuş. Bu şekilde yukarı atmış. Bu bizim için olumlu bir gösterge. Şimdi arkadaşlar göstergelerin tümünü sil diyoruz. Hareketli ortalamaları R S I'yi kaldırdık. Burada günlük inceleme yapacağımız için lineer seçili. Grafiğimizde şu an çizgi grafiği. Bunu her zamanki gibi mum grafiğe çeviriyoruz. Bunu çevirdikten sonra arkadaşlar grafiğimizi biraz küçültüp incelediğimiz alanı büyütüyoruz. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra şimdi çizime geçebiliriz artık. Şuradan tıklıyoruz. Trend çiz dedik. Şu şekilde geldik arkadaşlar. Şuradan aldım ben. Şu şekilde çizdik. Bütün arkadaşlar mumları da kapsayacak şekilde uzattım. Şu şekilde gördüğünüz gibi yukarı doğru yükselen bir trend var. Yani şurada çok bitişik gitmiş. Sonra bayağı bir yükselip tekrar geri gelmiş. Tekrar yükselmiş. Tekrar gelmiş. Yani gördüğümüz gibi burada, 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 şurada, şurada, burada hep destek görevi görmüş. Yukarıda da baktığımızda arkadaşlar şurada iki farklı tepe var. Bu iki farklı tepeyi de şu şekilde birleştirirsek, yani gelmiş burada denemiş, bir iğnelemiş, kıramamış, geri dönmüş, aşağıdan dönmüş, tekrar gitmiş. Şurada küçük bir deneme olmuş, geri gelmiş. Sonra biraz daha yaklaşmış, değmiş ama tekrar geri dönmüş arkadaşlar. Burada da bunu görüyoruz. Genel itibariyle şuna dikkat etmekte fayda var. Yani yukarıda bir direnç var, aşağıdan yukarıda yükselen bir trend var. Yani şurası ne? Sıkışma alanı arkadaşlar. Yani biraz daha özele inecek olursak şunu da yapabiliriz. Tekrar şunu kaldırıyorum ben şimdilik. Trendi sil dedik. Şu dar çerçevede de incelediğimizde şurada da şöyle bir yapıya ulaşacağız. Şu şekilde uzattım. Burada da bir de alt taraftan baktığımızda şu mumun, günlük mumu şu şekilde uzattığımda arkadaşlar şurada daha net bir sıkışma alanının olduğunu görüyoruz. Yani gitgide daralmış. Burada artık aşağı mı yukarı mı yön tayini belli olacak. Yani şurayı yukarı kırdığında yani yaklaşık ne işte bir gün yarın olabilir bu. Bakalım. Yani bizim için belirli olay, belirleyici olacak olan şu yaklaşık dört dört elli civarı. Burayı yukarı kırarsa arkadaşlar şu dar daralan alanı yukarı kırmış olacak. Bu artık bizim için bir al, al sinyali olarak değerlendirilebilir. Ama şu alt tarafı kırarsa, aşağı doğru bir yönelim olursa bu sefer bir altındaki şuraya, yani şurayı beklememiz gerekir artık arkadaşlar. Burası çünkü daha güçlü bir destek. Gelip buradan dönebilir. Eğer buradan dönerse o zaman gene pozisyona girilebilir. Ama aşağı kırması durumda şuraya gelene kadar, en azından gelip buradan dönene kadar pozisyona girmenin anlamı yok. Üst tarafı kırarsa pozisyona girilebilir. Bu bizim, bizim için önemli bir gösterge olur. Son olarak bunu da söyledikten sonra arkadaşlar grafiğimizi şu halde bırakabiliriz. Öyle bir daralma söz konusu. Bir iki gün, belki yarın dahi karar verilebilir. Ne tarafa kırıldığına bakılarak pozisyona girilir ya da girilmez. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Burada yer alan bilgiler herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirmek maksatlı yapılmıştır. Sizin kendi portföyünüze, yatırım stratejinize uymayabilir. Bunu izleyip dinledikten sonra kendi yatırım stratejinizi oluşturabilirsiniz. Ama kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere.